Yeni eğitim öğretim yılı hepimiz için hayırlı olsun. Aynı zamanda bugün Şaban ayının tam ortasındayız. Berat Kandili. İnşallah bu gece yapacağımız dualarımızda hem ülkemiz için hem e, tüm İslam alemi için birliğin, beraberliğin, barışın, insan haklarının egemen olduğu bir dünyanın e, kurulmasına dualarımızda vesile olmuş oluruz inşallah. E, sizin de söylediğiniz gibi her eğitim öğretim yılının başında biz çocuklarımızın bir farkındalık oluşturması açısından okullarımızda öğretmen arkadaşlarımızdan bu konuda e, belli etkinlikler yapılmasını arzu ediyoruz. Biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak ülkemizde milli birliğin, beraberliğin, hukuk devletinin, anayasal düzenin, insan haklarının e, ve hepsinden de öte bağımsızlığımızın asıl savunucusu bireyleri yetiştirmek bizim işimiz. Bakanlık olarak bizim ana görevimiz. Biz de bu realiteden hareketle e, bu eğitim öğretim yılının başında e, çocuklarımızın okullarda milli birliğimizin, beraberliğimizin en önemli sembollerinden birisi olan bayrağımızı, e, bayrağımızla ilgili farkındalık şuurunu artıracak etkinlikler yapalım istedik. E, şu an Türkiye'nin tamamında okullarımızda e, altında yaşamaktan, gölgelendiği yerde bulunmaktan gurur duyduğumuz, onur duyduğumuz Ay Yıldızı bayrağımızla ilgili farkındalıklar yapılıyor. Ben tüm Türkiye halkına da, bütün milletimize de bu anlamda çocuklarımıza bu türden e, farkındalık etkinliklerinde destek olmalarını e, temenni ediyorum. Bu şekilde milli birliğimizin güçlenmesi adına hep beraber güzel şeyler yapmış oluruz.
Evet, biraz geriye çıkalım.